Herkese merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda altıncı bölümün ilk testi olan oryantasyon testini çözeceğiz. Konumuz birinci dereceden eşitsizlikler. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. üç x eksi bir büyüktür dört x artı bir demiş. Bu eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar üç x'i karşıya atacak olursam burada şimdi bir dört x vardı. üç x de buraya eksi üç x olarak geçecektir. Bu artı bir de sol tarafa attığımda bir tane daha e, eksi bir vardı burada. Bu da zaten eksi bir olarak geçti karşı tarafa geçince. Eksi iki büyüktür x olarak gelmiş oldu. Eksi iki x'ten büyükse x de eksi ikiden küçüktür diyebiliriz. Çok güzel. Peki bize bir sınır vermiş mi? Eksi ikiden küçük ama nereye kadar küçük biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bir sınır vermemiştir. Eksi sonsuza kadar diyeceğim. Eksi ikiden küçük, eksi sonsuza kadar gider diyeceğim. Eksi iki de zaten eşitlik olmadığı için normal parantez koydum. Sonsuz da hiçbir zaman dahil edilemeyeceği için zaten normal parantez alıyordu hep. Dolayısıyla burada cevabımız Adana seçeneği oldu. İkinci sorudayız. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı demiş. Şöyle bir yeşil kutu vermiş. Bunun içerisine x yazıldığında dışarı iki x eksi beş olarak çıkıyormuş. Bir de aşağıda turuncu bir daire vermiş. Bunun içerisine y yazıldığında şu şekilde dışarı çıkıyormuş. Peki arkadaşlar, buna göre demiş şu işlemin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle şunu bir düzenleyecek olursam ben, tamam mı? Şöyle turuncu dairenin içerisinde y yazıldığında kutunun içerisinde y olarak göstermiş bunu. Yani bu ne anlama geliyor? X yazıldığında iki x eksi beş ise y yazıldığında da iki y eksi beş olacaktır burası. Bölü iki, bir de yanında artı bir var. Hatta düzenleyecek olursak şöyle olur değil mi? Dairenin içerisine y'yi yazdık. Daha sonra iki y, iki ile biri çarptım. iki eksi beş eksi üç oldu. Bölü iki olarak gelmiş oldu. Tamam, y'yi de bu şekilde tanımlamış olduk. Daire içerisindeki y'yi. Şimdi buna göre bu eşitsizliği sağlayan en büyük A tam sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi daire içerisine A yazdıysa bu ne anlama gelecektir arkadaşlar? Şu anlama mı gelecek? Daire içerisinde A eşittir. Y gördüğüm yere A yazıyorum. Yani iki A eksi üç bölü iki anlamına geldi. Peki kutu içerisinde bir de A var. Kutu içerisinde A ne anlama geliyordur? iki A eksi beş anlamına geliyor. Güzel, bunları bir yerine yazalım hadi. Önce daire içerisindeki A'yı yazıyoruz. Yani iki A eksi üç bölü iki. Bir de payda da iki, bir tane daha iki var. Bölü dedim. iki çarpı kutunun içerisindeki A iki A eksi beş anlamına geliyordu. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Şimdi burada birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Şurada göstereyim onu. Birinci olduğu gibi kaldı. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. bir bölü iki şeklinde yazıyorum. Ters çevirdim. Ne oldu yani burası? iki A eksi üç bölü dört olarak geldi. Yazıyorum yerine iki A eksi üç bölü dört büyüktür.
Şurası nasıl olacaktır? iki ile iki a'yı çarptık, dört a olarak geldi. iki ile eksi beşi çarptık, eksi on olarak geldi. Şimdi payda kısmında dört var ya arkadaşlar. Ben o payda kısmındaki dörtten kurtulmak istiyorum. E bu nasıl mümkün olabilir? İki tarafı da eğer ben dört ile çarpacak olursam o dörtten kurtulurum işte. Şimdi ne olacak? Burası iki a eksi üç oldu. Büyüktür. Burası ne oldu? dört çarpı dört a'dan on altı a geldi. dört çarpı eksi ondan eksi kırk olarak geldi. Şimdi iki a'yı sağ tarafa atarsam eksi iki a olarak geçecektir. Eksi kırkı sol tarafa attığımda artı kırk olarak geçecektir. kırk eksi üç olacaktır. Çok güzel. kırk eksi üç nedir? otuz yedidir. otuz yedi büyüktür. on altı a'dan iki a çıktığında da on dört a kalacaktır. Şimdi eğer iki tarafı da on dörde bölecek olursam şu on dörtler gidecektir. otuz yedi bölü on dört büyüktür a olacaktır. otuz yedi bölü on dört a'dan büyükse a da otuz yedi bölü on dörtten küçüktür. Şimdi bu otuz yedi bölü on dört yaklaşık nasıl bir sayıdır bunu tahmin etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi on dördün iki katı yirmi sekiz yapar. üç katı kırk iki yapar. E, otuz yedi var yukarıda. Demek ki iki katından büyük ama üç katı kadar da değil. O zaman şöyle diyebilir miyiz? A küçüktür. Bu iki virgül yani iki buçuk, iki virgül altı gibi bir sayı. Yani tahmin olarak ikiden biraz büyük ama üç olmayan böyle bir sayı tahmini olarak. En büyük A tam sayısı kaçtır? Şimdi A bu iki virgül altı gibi olan sayıdan küçük olacak. Tam sayı da olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bundan küçük en büyük tam sayı ne olacaktır? En büyük tam sayı iki olur. iki virgül altıdan daha küçük olan bu durumda cevabımız da Bursa seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. iki tam bir bölü iki küçüktür x artı iki bölü üç eşitsizliğini sağlayan tüm x değerleri aşağıdakilerden hangisinde kırmızı boyalı olarak gösterilmiştir? Şimdi şunu bir düzenleyecek olursak iki ile ikiyi çarptım dört, bir ekledim beş. Orası aslında şu anlama geliyor. beş bölü iki küçüktür x artı iki bölü üç anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki paydalardan ben kurtulmak istiyorum. Birinin paydasında iki var, birinin paydasında üç var. Ben eğer iki tarafı da altı ile çarpacak olursam o zaman paydaların iki tarafta da paydadan kurtulmuş olurum. Şöyle ki altı ikiye bölündü, üç kaldı burada. altı üçe bölündü, iki kaldı ve iki taraftan da paydadan kurtulmuş olduk. Burada ne oldu şimdi? üç çarpı beşten on beş geldi. Küçüktür. Burada ne oldu? iki çarpı x, iki x artı iki çarpı ikiden de dört geldi. dördü karşıya attığımda eksi dört olarak geçecektir. on beş eksi dört küçüktür iki x oldu. on bir küçüktür iki x olarak geldi. İki tarafı da şimdi ikiye böldüğümüzde on bir bölü iki küçüktür x oldu. Şimdi on bir bölü iki x'ten küçükse x de on bir bölü ikiden büyüktür diyeceğiz. Güzel. Bunu şimdi şurada hangi seçenekte göstermiş buna bakalım. Bu zaten on üç bölü ikiden büyüktür demiş, gitti.
Bu on bir bölü ikiden büyük olanları işaretlemiş. Cevabımız bu olmalı. Şimdi C'ye bakalım, on bir bölü ikiden küçük demiş, eledim zaten. D'ye baktığımda on üç bölü ikiden küçük demiş, bunu eledim. E'ye baktığımda B seçeneğinin aynısı yazmış. Muhtemelen baskı hatası var ya da kitapta bu şekilde olmaya da bilir. Sadece bu akıllı tahta uygulamasında da hata olmuş olabilir. O yüzden burada cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Dediğim gibi ama zaten ikisinde de aynı cevabı vermiş. Muhtemelen sizin kitabınızda E seçeneğini fazla, farklı bir şekilde vermiştir. Burada yanlış gösterilmiş. Dolayısıyla burada cevabımız Bursa olarak gelmiş oldu. Dördüncü sorudayız. X küçüktür sıfır küçüktür y olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar biz burada x'e eksi bir değerini verirsek, y'ye de artı bir değerini verirsek, sırf şunları yorumlayabilmek için bu değerleri veriyoruz, tamam mı? Şimdi A'ya baktığımda hangisinin yanlış olduğunu sormuş bu arada. A'ya baktığımda x bölü y, yani eksi bir bölü artı bir ne olacaktır? Eksi bir olacaktır ve gerçekten sıfırdan küçük olacaktır. Demek ki bu doğru. Bunu eledim. Y eksi x. Şimdi y birdi. Araya eksiyi yazdım. X de eksi birdi. Ne oldu? bir eksi eksi birden bir artı bir olarak geldi burası. Yani iki geldi. E, iki zaten sıfırdan büyüktür. O zaman B seçeneğinde de doğru söylemiş. C'ye bakıyorum şimdi. Y bölü x, yani bir bölü eksi bir. E ne olacaktır burası? Eksi bir olacaktır ve gerçekten de sıfırdan küçük olacaktır. Bu da doğru söylemiş. D'ye bakıyorum şimdi. X eksi y demiş. X eksi bir demiştik biz x'e. Y aradaki eksiyi yazdım ve y'ye de bir demiştik. Eksi bir eksi bir eksi iki oldu. Eksi iki sıfırdan küçük demiş. E, tamam, doğru söylemiş. Bunda da sorun yok. E'ye bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Y'ye bir demiştik. Eksi x'e eksi bir dedik. Ve aşağıda yeniden e, x yazmış. Ona da yine eksi bir dedik. bir eksi eksi birden bir artı bir olur. Yani iki olur. iki bölü eksi bir eksi iki olacaktır ve sıfırdan küçük olacaktır. Ama burada bize demiş ki sıfırdan büyük. Dolayısıyla yanlış söylemiştir. Cevabımız Edirne olur. Beşinci sorudayız. Burada bize bir eşitsizlik vermiş ve x tam sayılarının, bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için şu paydadaki beşten kurtulmak istiyorum. O yüzden her yeri şöyle beş ile çarpacağım. Ne oldu burası? beş ile birin çarpımı beş. Küçüktür. E buradan ne oldu? Şu beşler gitti. Ne kaldı sadece? üç eksi iki x kaldı. Küçük eşittir. üç çarpı beşten burası da on beş olarak gelmiş oldu. Şimdi ise üçü görüyorsunuz değil mi? Şuradaki üçü. Bu üçü yok etmek istiyorum ben. Dolayısıyla her tarafa eksi üç ekleyeceğim. Şöyle. beş eksi üçten burası iki oldu. Küçüktür. Burası ne oldu? Eksi iki x. Burası ne oldu? on beş eksi üçten on iki olarak gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için hepsini eksi ikiye böleceğim. Ama negatif sayılara böldüğümüzde ne oluyordu? Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Dolayısıyla şurası iki bölü eksi ikiden eksi bir gelecektir.
Şöyle yazayım. Burası on iki bölü eksi ikiden eksi altı gelecektir. Ama eksi altı daha küçük olduğu için bu ikisi yer değiştirecektir. Şöyle biri sağa geçecek, biri sola geçecek. Eksi altıyı yazdım. Tabii şuradaki eşitsizliğiyle beraber geçecek oraya. Burada eğer küçük eşittir varsa eksi altının yanında o zaman eksi altı küçük eşittir ile beraber geçtim. Peki ortaya bakıyorum. Eksi ikiler sadeleşti. Sadece x kalmış oldu. Sağ tarafa bakıyorum. Şuradaki küçüktür işareti sağ tarafa geçti. ikiyi eksi ikiye böldüğümüzde eksi bir olarak gelmiş oldu. Bizden ne istiyordu? X tam sayılarının toplamı, toplamını istiyordu. Dolayısıyla bu aralıktaki tam sayılara bakarız. Ne var? Eksi altı var, eksi beş var, eksi dört var, eksi üç ve eksi iki var. Eksi biri dahil etmemiş. Bunların toplamı eksi altı ile eksi beş, eksi on bir, eksi dört daha eksi on beş, eksi on sekiz, eksi yirmi oldu. Dolayısıyla cevabımız da Denizli seçeneği oldu. Altıncı sorudayız. Ali ile Cemile iki x artı sekiz metre uzunluğundaki esnek bir ipi birinci şekildeki gibi gergin bir şekilde tutuyormuş. Şu şekilde tutuyor. Daha sonra Ali ile Cemile yerlerinde sabit kalacak biçimde, onlar yine yerlerinde şöyle sabit kalıyorlar Ali ve Cemile. Ee, kalacak biçimde Serkan ipi tutup kendine doğru çekiyor. Şu şekilde çekiyormuş. Serkan'ın ipi tuttuğu noktanın Ali ile Cemile'nin ipi tuttuğu noktalara uzaklığı ikinci şekildeki gibi oluyor demiş. Yani x artı beş ve üç x eksi iki şeklinde oluyormuş. Buna göre x'in metre cinsinden al- alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar normalde Ali ile Cemile arasındaki mesafe ne kadardı? Şuraya bakalım. Bu mesafe ne kadar? iki x artı sekiz kadardı. Aslında burada bir üçgen oluştu bak, görüyorsunuz değil mi? Burada üçgen eşitliğinden şunu söylüyorduk, hatırlıyor musunuz? Bir kenar mesela iki x artı sekiz alıyorsak diğer kenarların toplamından küçük olacak, farklarından büyük olacak diyorduk. Dolayısıyla şunu söyleyebilir miyiz biz? Buradaki iki x artı sekiz kesinlikle küçük olmalı bu ikisinin toplamından, yani x artı beş ile üç x eksi ikinin toplamından kesinlikle küçük olmalı diyoruz. Çok güzel. Şurayı bir toparlayalım bakalım. iki x artı sekiz küçüktür x artı üç x'ten dört x oldu. beş eksi ikiden üç geldi. Peki iki x'i karşıya attım. Eksi iki x olarak geçti. üçü karşıya attım. Eksi üç olarak geldi. sekiz eksi üç beş oldu. dört x eksi iki x'ten iki x geldi. Şimdi iki tarafı da ikiye böldüğümüzde beş bölü iki küçüktür x olarak gelecektir. beş bölü iki x'ten küçükse x de beş bölü ikiden büyük olacaktır. Yani beş bölü iki nasıl bir sayıdır? iki buçuktur değil mi aslında? X büyüktür iki buçuk olacaktır. Bize neyi soruyordu? X'in metre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyordu. Şimdi iki buçuktan büyük olacak kesin. iki buçuktan büyük tam sayılar hangileridir? üç, dört, beş, altı gibi sayılardır değil mi? Buradan en küçüğünü istediği için en küçüğü burada üçtür. Cevabım da üç olacaktır. Ceyhan seçeneği. yedinci sorudayız. A ve B reel sayılardır.
Eksi iki küçüktür a küçük eşittir dört, eksi üç küçük eşittir b küçüktür beş olarak verilmiş. Olduğuna göre a artı b toplamının en geniş değer aralığı nedir? Şimdi arkadaşlar bunların reel sayılar olduğunu biliyoruz ya. Dolayısıyla ben artık a yerine b yerine değer veremem demektir bu. Yani a'ya burada eksi bir değerini alır, sıfır değerini alır falan diyemem ben burada. Çünkü bütün reel sayıları kapsıyor. Eksi iki ile dört arasında ve sonsuz miktarda sayı vardır. Reel sayı vardır eksi iki ile dört arasında. Dolayısıyla burada yapacağımız şey taraf tarafa toplamaktır. Şöyle yazıyorum. Eksi iki küçüktür a küçük eşittir dört, eksi üç küçük eşittir b küçüktür beş olarak yazdım. Eğer taraf tarafa toplayacak olursak eksi iki ile eksi üçü topladım, eksi beş olarak geldi. Burada şimdi bak işaretlere bakarken şöyle bakarız biz. Ortak olanlar hangisi ise aşağıya ortak olanları alırız. Mesela küçüktür var, küçüktür var, küçüktürler ortak olduğu için aldım. Şimdi eşitlik var, eşitlik yok. Ortak olmadığı için eşitliği almam burada. Eğer ikisinde de olsaydı, e, eş, ikisinde de eşitlik olsaydı ortak oldukları için alırdım. A ile B'nin toplamı A artı B olarak yazdım. Küçüktür var, küçüktür var, küçüktürü aldım. Eşitlik var, eşitlik yok. Ortak olmadığı için eşitliği almadım. dört artı beşten burası da dokuz olarak geldi. A artı B aslında eksi beş ile dokuz arasındaymış. Ve şöyle iki tarafa da normal parantezi koyarım. Çünkü eşitlik yok iki tarafta da. Dolayısıyla burada cevabım Ceyhan seçeneği olur. sekizinci sorudayız. A ve B reel sayılardır demiş. Yine iki tane eşitsizlik vermiş bize. Olduğuna göre A eksi B farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Bu sefer A eksi B demiş. O zaman önce B'yi eksiyle çarp, çarparız. Sonra bunları taraf tarafa toplarız. A'yı olduğu gibi yazıyorum. A'nın olduğu eşitsizliği eksi üç küçüktür. A küçüktür beş olarak geldi. Biz şimdi bir eşitsizliği eğer eksiyle çarpıyorsak ne oluyordu? Bunların yerleri değişiyordu değil mi? Yerleri değiştir, değişme sebebi de şu arkadaşlar bak. Eksi ile eksi dördü çarptığımda artı dört olacaktır. Eksi ile ikiyi çarptığımda eksi iki olacaktır. Ben şimdi şöyle yazarsam mantıksız olmaz mı? dört küçüktür eksi b küçüktür eksi iki şeklinde yazsam. Düşünsenize. dörtten büyük olacak bir sayı eksi ikiden küçük olacak. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Dolayısıyla bunu eledik. Bunun o zaman yerlerini değiştirmem gerekiyor benim. Eksi iki sol tarafa gelir. Küçüktür dedim. B'yi eksiyle çarpınca eksi b olacaktır. Eksi ile eksi dördü çarpınca artı dört olacaktır. Onu da sağ tarafa yazdım. Bak şimdi mantıklı oldu, gördün mü? Eksi iki ile dört arasında. Bu olabilir. Şimdi taraf tarafa toplayacak olursak eksi üç, eksi iki daha eksi beş oldu. Küçüktür. Burada ne oldu? A eksi B geldi. beş artı dörtten de burası dokuz olarak geldi. Bize neyi sormuş? Farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri. Buradaki en büyük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? dokuzdan küçük olan ne vardır? sekiz vardır. Dolayısıyla burada cevabımız Denizli seçeneği olur. dokuzuncu sorudayız. İzmir'den İstanbul'a iki farklı yol vardır. Birinci yol üç x artı yüz on yedi kilometreymiş. İkinci yol ise beş x eksi seksen bir kilometreymiş. İkinci yol birinci yoldan daha kısa olduğuna göre ikinci birinciden daha küçüktür o zaman. Yani şöyle diyebilir miyiz?
beş x eksi seksen bir küçük olacaktır üç x artı yüz on yediden. Şunu biraz toparlayalım. üç x'i sol tarafa atıyorum. Eksi üç x olarak geçecektir. seksen biri de sağ tarafa atıyorum. Artı seksen bir olarak geçecektir. beş x'ten üç x çıktı. iki x kaldı. Küçüktür. yüz on yedi ile seksen biri toplayacağım. bir ekledim yüz on sekiz. seksen eklediğimde de yüz doksan sekiz olarak gelecektir. Şimdi x'i yalnız bırakmak için iki tarafı da ikiye böleceğim. Şu ikiler gitti. X küçüktür. yüz doksan sekiz bölü ikiden doksan dokuz olarak geldi. Demek ki doksan dokuzdan küçük olan bir sayı olacak x. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. E, doksan dokuzdan küçük olan sayılara baktığımızda, tam sayılara baktığımızda doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı diye gidecektir. Buradaki en büyüğünü istemiş bizden. En büyüğü doksan sekizdir. Cevabımız Bursa'dır. onuncu sorudayız. Eksi dört küçüktür x küçüktür beş olduğuna göre x küp artı yirmi ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada bir ifadenin küpünü aldığımızda şimdi kare alınıyorken işler biraz karışabiliyor. Şöyle ki, hatta ben onu geri gelmişken göstereyim size, tamam mı? Mesela şu ifadenin karesini alıyoruz diyelim, tamam mı? Eksi dört küçüktür x küçüktür beşin karesini alıyoruz. Burada x kareyi alacağız. Şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer direkt düz mantık şöyle yaparsanız bakalım doğru olur mu olmaz mı? Eksi dördün karesi on altı küçüktür x'in karesi x kare beşin karesi yirmi beş olarak yazsanız, tamam mı? X kare on altı ile yirmi beş arasında deseniz acaba doğru olur mu olmaz mı? Bunu bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar ilk e, ifadeye baktığımızda eksi dört ile beş arasında demişti bize, değil mi? Bu durumda bu arada hangi, sadece tam sayılar üzerinden düşünecek olursak hangi tam sayılar vardır burada? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört tam sayıları vardır değil mi? Sadece tam sayılar üzerinden gidiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun karesini almak demek bu ifadelerin de karesi anlamına gelmiyor mu? Şimdi ben burada eksi üçün karesini alsam ne olur? Eksi üçün karesi dokuz olur. Eksi ikinin karesi dört olur. Eksi birin karesi bir olur. sıfırın karesi sıfır olur. birin karesi bir olur. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz ve e, dördün karesi burada on altı olarak gelir. Şimdi baktığımızda buradaki ifadelerden hangisi şurada yer alıyor? Şimdi dokuz mesela burada yer alıyor mu? Biz direkt karelerini aldık, bu şekilde yazdık ya. E dokuzun burada yer alması lazım mantıken. Çünkü bu aradaki bu aralıktaki sayılardan birisi eksi üçtür. E karesi dokuz olduğuna göre e karesi alındığında bu aralıkta yer alması lazım. Ama gördüğümüz kadarıyla yer almıyor. Şimdi eksi ikinin karesi dörttü. dört bu aralıkta yer alıyor mu? Almıyor. bir yer alıyor mu? Almıyor. sıfır yer alıyor mu? Hiçbir almıyor bak dikkat ettiyseniz. Dolayısıyla eğer böyle yaparsam yanlış yapmış olurum. Şunu söylüyorum.
Eğer kare sorulursa ve bir taraf eksili bir taraf artılı olursa o zaman sol taraf kesinlikle sıfır eşittir diye başlar. Çünkü bu eksi, bak şurada olduğu gibi eksili ifadeler olduğunda mutlaka burada sıfır da olacaktır. Eksiden başlıyorsa bu arada bir yerde kesinlikle sıfır olacaktır ve sıfırın karesi de her türlü sıfır gelecektir. O yüzden sıfırdan başlarım ben. Kare negatif olmayacağı için zaten en az sıfırdan başlayabiliyorum. Ondan sonra derim ki x kare, sonra da neyi yazarım biliyor musun? İki tarafında karesini alırım. Hangisi daha büyük gelirse onu yazarım. Eksi dördün karesi on altıdır. beşin karesi yirmi beştir. E beşin karesi daha büyük olduğu için sağ tarafa büyük olanı yazdım. Bu şekilde yazmış olurum. İşte şimdi bak buradaki değerlere. Şu değerleri şu an bak. Bak hepsi bu aralıkta yer alıyor. Gördün değil mi? Dolayısıyla dediğim gibi eğer kare soruluyorsa ve bir taraf eksili bir taraf artılıysa o zaman bu şekilde yapmamız lazım. Tamam, bu kısa bilgiyi verdikten sonra küpe geldik. Küpte böyle bir şey düşünmemize gerek yok. Çünkü eksili bir ifadenin küpü de zaten eksili bir ifade yapacaktır. Artılı bir ifadenin küpü artılı bir ifade yapacaktır. E, küpün burada herhangi bir sorun, küp burada bize herhangi bir sorun çıkartmayacak. Karedeki gibi bir şey düşünmemize gerek kalmayacak. Şimdi burada eksi dördün küpü ne olacaktır? Eksi altmış dört olacaktır. Direkt yazdım. X'in küpü var. beşin küpü de burada yüz yirmi beş olarak gelecektir. Artı yirmi dediği için her tarafa artı yirmi ekliyorum. Buraya da artı yirmi ekleyeceğim. Buraya da artı yirmi. Buraya da artı yirmi. Eksi altmış dört artı yirmiden eksi kırk dört olarak geldi. Burada da x küp artı yirmi oldu. yüz yirmi beş artı yirmiden de yüz kırk beş geldi. Bize neyi sormuş bakalım. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş. Şimdi yüz kırk beşten küçük olduğu kesin. E buradaki en büyük tam sayı nedir? yüz kırk dörttür. Dolayısıyla cevabımız da Bursa seçeneği olacaktır. on birinci sorudayız. İki tane eşitsizlik vermiş bize ve demiş ki eşitsizlik sistemini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada x'i yalnız bırakmak için ilk olarak iki tarafı da iki ile çarpacak olursam şu paydadaki ikiden kurtulmuş olurum. Ne gelir oradan hatta? üç x eksi bir gelir. Küçüktür yedi çarpı ikiden on dört olur. Eksi biri karşıya attığımda artı bir olarak geçecektir. on dört artı birden on beş olacaktır. Ve iki tarafı da şöyle üçe bölecek olursak şu üçler gitti. X küçüktür on beş bölü üçten beş olarak geldi. Demek ki x beşten küçük bir tam sayı olacakmış. Bir de şuraya bakalım. Burada da x'i yalnız bırakmak için önce artı biri karşıya atıyorum. iki x büyük eşittir. Eksi bir olarak geçti tabii artı bir. Eksi bir, eksi üç de burada eksi dört olarak geldi. Şimdi iki tarafı da şöyle ikiye bölecek olursam ikiler gitti. X büyük eşittir. Eksi dördü ikiye böldüm. Eksi iki olarak geldi. Demek ki x sayısı eksi ikiden büyük, beşten küçük olan bir sayı olacaktır. Bunları yazalım mı? Tabii eksi iki eşit de olabilir. Eşitlik de var burada. O zaman eksi ikiden başlar. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. dörde kadar geldik. beşi almayacak çünkü eşitlik yok beşte.
Bunların toplamını sormuş bize. Eksi iki ile artı iki birbirini götürdü. Eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. üç ile dördün toplamı yedi. sıfır ile topladığımızda yine yedi olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Şimdi geldik on ikinci ve bu testimizdeki son sorumuza. Burada bize bir grafik vermiş arkadaşlar. Demiş ki yukarıdaki çözüm bölgesi boyalı olarak verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi grafiği biz şöyle yapıyorduk. Grafiği daha doğrusu denkleme çevirirken şöyle yapıyorduk. X bölü x'i kestiği yer diyorduk. Nerede kes-, kesmiş x'i? ikide kesmiş. Artı y bölü y'yi kestiği yer, yani y bölü dörtte kestiği için y bölü dört eşittir bir. Şimdi burada payda eşitleyecek olursak buradan iki x artı y bölü dört eşittir bir olarak gelecektir. Hatta içler dışlar çarpımından iki x artı y eşittir dört geldi. Y'yi yalnız bırakayım. X, iki x'i karşıya atayım. Y eşittir dört eksi iki x geldi. Bu neyin denklemi? Şuradaki doğru var ya hani. Buradaki doğrunun denklemi dört eksi iki x'tir. Ama bana bunu sormuyor arkadaşlar. Bana nereyi soruyor? Bak şuradaki boyalı olan alan var ya, orayı soruyor. Şimdi bu sorularda ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Orijin noktasına bakıyorum, tamam mı? Orijin sıfıra sıfır noktası. Ben buna bakıyorum. Şimdi biz bunu y eşittir dört eksi iki x olarak bulduk ya. Şimdi şıklarda bunlara bakalım. Diğerlerini eleyelim. Mesela iki x artı dört var. Bununla alakası yok. Bunu eledim. iki x artı dördü de eledim. iki x eksi dördü de eledim. Burada da dört eksi iki x var. Burada da dört eksi iki x var. Bu ikisi kalsın. Birinde küçük eşittir var. Birinde büyük eşittir var. Şimdi burada deneyeceğim. sıfıra sıfırı normalde sağlamaması gerekiyor değil mi? Çünkü benim isteğim şu yukarı tarafta taradığım yeri bulmak. E bu taradığım yerde de sıfıra sıfır olmadığı için burayı sağlamayan denklemi, daha doğrusu sağlamayan eşitsizliği bulmam gerekiyor benim. Şimdi burada yerlerine x yerine sıfır, y yerine sıfır yazdığımda arkadaşlar, bak sıfıra sıfırı yazdım. Ne geldi buradan? Sol tarafta sıfır geldi. Küçük eşittir. dört eksi sıfırdan burada e, dört geldi. sıfır küçüktür dört. Doğru mu? Doğru. E bu sağladı. Ben ne demiştim? sıfıra sıfırı sağlamaması gerekiyor demiştim. Çünkü taradığım yerin sıfıra sıfırla alakası yok. Diğer tarafta yer alıyor. D'yi eledim o zaman. Gerçekten cevabımız E mi? Bunu da kontrol edelim. Gidelim sıfıra sıfırı yerine yazalım bak. sıfırı yazdım. Buraya da x yerine de sıfırı yazdım. Ne oldu burada? sıfır büyük eşittir. dört eksi sıfırdan dört geldi. sıfır büyüktür dört oldu. Böyle bir şey mümkün mü? E, mümkün değil. E zaten böyle bir şey. Ben bunu istiyordum zaten. Sağlamamasını istiyordum. Diğer tarafta yer almasını istiyordum. Doğru değil mi? Orijinin olduğu yerde değil de öbür tarafta yer almasını istiyordum. Dolayısıyla bu orijini sağlamayacak demektir. Biz orijini sağlamayanı E seçeneğinde bulmuş olduk. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.